Bugün Hıdrellez galiba. Çocukluğumda tanıştım Hıdrellez'le. Sokakta ateş yakar akşamları, üzerinden atlardık. Gündüzden hazırlıklar başlardı. Çevreden ağaç parçaları toplar, akşama hazırlık yapardık. Kenara yığardık onu. Ondan sonra akşam arka arkaya işte sokağın bir iki noktasında, çünkü herkes kapısının önünde, fazla uzaklaşmak istemiyor akşam. Ondan sonra işte ateşin üzerinden atlanır gece boyunca. Böyle bir aktivite olurdu. Bu çocukluk dönemi. Sonra ben 16 yaşında nargile ile tanıştım. Tesadüf eseri. Karşıyaka'da sahilde yürürken baktım, işte kadınlı erkekli genç nargile içiyorlar. Çay bahçesi. Girdim ben de, baktım, seyrettim. Ondan sonra bir tane nargile söyledim. Bilmiyorum da, soramıyorum da. Sanki anlıyormuş gibi. Üfledim. Bir şey çıkmadı, duman çıkmadı. Çektim, gene çıkmadı. Çünkü o nargilenin önce çalışması lazım. Duman gelinceye kadar sert çekmek lazım. Yani sigara gibi kolay değil. Ona alışınca kolay geliyor. Yani o artık duman gelme aşamasına gelince ondan sonra duman kolay geliyor. Yani sert çekmeye gerek yok. Bilmiyorum tabii. Uğraşırken uğraşırken çözdüm. Sigara gibi içiliyor. Sonra ben çok sevdim nargileyi. O Akasyalar çay bahçesine her gün giderdim. Çok küçük para idi bedeli. Çay bahçesinde de kimse olmazdı. Yani tertemiz çay bahçesi, pırıl pırıl çay bahçesi uzak olduğu için insanlara uzak geliyordu. Bu Bostanlı'da Gökdelen, zaten bir tane 9 katlı bina vardı. Ona Gökdelen deniyordu. Bu Karşıyaka futbol sahasının hemen çok yakınında. Bu çay bahçesi de hemen Gökdelen'in işte 5-6 tane bina yanındaydı.
Burayı benim sevmemin sebebi akşamüstü 5'ten sonra gençler, genellikle gençler, işte işten çıkanlar, yani işi bitenler saat 5'ten sonra ofislerde, genelde ofis çalışanları, Konak'tan, Alsancak'tan yani Karşıyaka'da oturanlar iş çıkışında sahilde bir yürüyüş yaparlar. Ondan sonra akşam yani akşam saatleri hareketli olur o sahil. Böyle Girne Caddesi'ne, Girne Caddesi'nin ilerisi yoktu. Orada bir yani oralarda bir şey yoktu. Girne Caddesi'nin oralardan dönerler insanlar. Orada bir hareketlilik oluyor böyle, insan geçişi oluyor. Böyle insanın canı sıkılmıyor. Ondan sevdim ben Akasyaları. Oraya takılıyordum sürekli olarak. Hemen hemen her gün giderdim. İşte motorcuda çalışıyordum. Motorcunun çırağıydım. Demek ki aldığım para nargile içecek kadar içmeye yetiyordu. Hatta elektrik kesintisi oluyordu belirli bir süre. Ben motorcuda çalıştığım için işimiz yağlarla yani parçaları yıkıyorsun. İşte is, egzozdan çıkan is. Eve gittiğimde ışıklar kesik olduğu için elimi yüzümü yıkıyorum yani. Çıkıyorum nargile içmeye gideceğim diye. Tabii karanlık olmuş oluyor. Aynı elektrik kesintisi Karşıyaka'da da var. O Akasyalarda da var yani. Genelde kesinti oluyor. Ondan sonra meğersem ben yüzümü tam yıkamamışım. Tuvalete gittiğimde bir baktım yüzümün belirli yerleri böyle yağ içinde. Yani kirli yağ, tamircinin yani bulaştığı yağ. Orada yıkadım. Hiç unutmam yani. İşte elektrik kesintileri olduğu dönemde. Neyse. Tabii Hıdrellez gününe denk geldi orada benim oturmam. Bir baktım bütün Karşıyaka, bu normal akşamüstü yürüyüşünden ziyade bütün Karşıyaka, Naldöken, Şemikler, Serin Kuyu, Soğuk Kuyu, işte yakın çevreler Karşıyaka'ya akmış. Ondan sonra sahilde yürüyorlar. Yoğunluk var yani normal böyle daha önce kaldırım, işte kaldırımın doldurabileceği kadar insan vardı belirli aralıklarla. Akşam karnavala, yani festivale dönüşmüş. Bir şey olduğu yok. Yürüyorlar sadece böyle ileri geri yürüyorlar. İşte belirli yerlerde ateş Yakılıyordu. Onu ben oturduğum için emin değilim yani. Ben oturduk yerden gelip geçenleri seyrediyorum ama çok hoşuma gitti yani. Beklediğimden çok daha fazla yani yüzlerce katı insan gelip geçti. Ondan sonra artık ben mahallede zaten yaşımız 16'ya gelince o ateşin üstünden atlamak yerine Akasyalar Çay Bahçesi'nde oturup gelip geçeni seyretmek bana daha zevkli geldi. Annem de her Hıdrellez'de bahçeye, evin bahçesine taşları yan yana koyar. Bir oda, bir oda, bir salon taşlardan ev yapar. Küçük taşları böyle dizer görürüm yani. Bir de komşularla sabah onlar denize giderler. Dilek yazıp denize atıyorlarmış. Muhakkak yapıyorlar. Bir de galiba işte yumurta kaynatıp sarma yapıp orada yiyorlar mı? Sormadım ama yani muhakkak her sabah giderlerdi Bostanlı'ya işte denize dilek atmaya. Yani dilek yazıyorlar neyse dileğe atıyorlar denize. Annemin aktivitesi oydu. Sonra ben yıllarca bu Karşıyaka'da Akasyalar Çay Bahçesi'nin orada bu Hıdrellez'i karşıladım. Çok zevkliydi benim için. Güzel olan tarafı bu kısmı, güzel olmayan tarafı benim arkadaş çevrem hem okuldan hem çevreden, Karşıyaka'dan yani genişti yani çok insan tanıyordum. Şimdi yürüyorlar ya oradan gelip geçerken yoruluyorlar. Yanıma uğruyor. Bir çay içiyor. Bir çayın bir değeri yok. Helal hoş olsun. Oturuyorlar 5 dakika gidiyorlar. Ondan sonra para vermek istiyor ama ben verdirir miyim? Ondan sonra biraz sonra başkası geliyor. Başka biri oturuyor. Ondan sonra şimdi bir tane bir tane çay bir değeri yok da akşam bitiminde bayağı yekün tutuyor. Yani insanın kale almadığı bir çay ondan o kadar çok olmuş ki yani tabii kimisi çay içmiyor, başka bir şey içiyor. Helal hoş olsun. Sonra ben dedim ya ben neden bu kadar para ödüyorum? Palet restoran vardı. Karşıyaka'nın lüks restorantı. Hafta sonu zaten biz oraya eğlenceye çay adı altında Palet restoran eğlence düzenlerdi. Giderdik yani gençler, lise öğrencileri herkes orada toplanırdı hafta sonunda. Ben ondan dolayı garsonları, komileri falan tanıyorum oradan. Dedim Palet restoranta gideyim. Baktım Yani fix menü. Benim ödediğim, Akasyalarda ödediğim hesaba denk geliyor, yaklaşıyor yani. En azından rakı içerim. Nargile içeceğime rakı içerim. Sıcak soğuk yerim. Ondan sonra gittim ben Akasyalara. Gene bahçesine oturdum. Gene aynı insanları seyrettim. Fakat rakımı içtim. Mezemi yedim. Aynı, aşağı yukarı aynı hesabı ödedim ama buraya insanlar çekiniyor, gelmiyor. <laughs> Aynı arkadaşları görüyorum yoldan geçerken. Selam veriyorlar. Hoş oluyor. Selamlaşmak çok hoş oluyor. Yani arka arkaya, arka arkaya o kadar insanı tanımak çok hoş. Dedim ya bundan sonra ben Palet restoranta takılayım. <laughs> En azından <laughs> kerizlenmem yani. Boşu boşuna yani tamam bir tane bir tane çayın bir tane yani önemi yok tek tek de toplanınca beni palette ağırlayacak kadar bir yekün tutuyor. Sonra Palet restoranta geçirmeye başladım Hıdrellez'de akşamlarını. Sonra zaten askere gittik. Askere geldikten sonra yaşamın içine, gerçek yaşama insan dahil oluyor. Ondan sonra tabii ondan önceki lay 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 lom durumu. Taksicilik yaparken tabii taksicilik hayatında karşılaştığımız onun güzel tarafları yani işte Hıdrellez'de orada oturup insanları seyretmekten daha zevkli anlar yaşamak varken tabii Hıdrellez seyretme olayı bitti. Bizim yaşamla tanışmamız, yaşamın içinde olmamız tabii yaşamıma daha güzellikler kattı. Bu bilmiyorum nasıl kutlanıyor şimdi Karşıyaka'da Hıdrellez. O zamanlar çok güzeldi. Karşıyaka moderndi. İnsanlar, yani Karşıyaka'nın insanları öyleydi. Bir tek kavga olmaz. Kimse, herkes ailesiyle, çocuklarıyla, hani genç kızlarıyla olduğu halde kimse kimseye en ufak bir sataşmada bulunmaz ve içki de elinde biralarla içki de hani yürüyerek böyle gayet modern vaziyette insanlar içki de içerdi. Hıdrellez akşamı için söylüyorum. En ufak bir hırgür olmazdı. Duymadım yani öyle bir şey olduğunu. Bu kadar da Karşıyaka moderndi yani. Şimdiki durumunu bilmiyorum. 25 seneden beri zaten Dışarıdayım. Bilmiyorum hala <laughs> Hıdrellez kutlanıyor mu, kutlanmıyor mu? Bu 5 Mayıs işte tesadüf bir önüme Hıdrellez diye bir yazı düştü. Bir düşündüm, bugün Hıdrellez 5 Mayıs diye. Yanılabilirim de. <laughs> Onu da Karşıyaka'nın eski halini, Hıdrellezli günlerini kayıtlara geçireyim dedim.